Bu sefer farklı bir video ile karşınızdayım. Ee, şu an L G G dört ile çekim yapıyorum ve e, şu anda L G G dördü kargoya bırakmak üzereyim. Gördüğünüz gibi kutusuyla şu anda kargo yolunda ilerliyorum. Ee, bu telefonla kısaca neler yaşadığımı, e, nasıl bulduğumu anlatacağım. Ee, bu telefon benim çok hoşuma gitti ve hani bu telefonu gönderirken böyle bir veda havası, e, sezdim. Zaten hava da bulutlu. Şöyle göstereyim. Telefonun ön kamerası ve telefonun kendi üzerindeki mikrofonla mecburen kayıt yapıyorum. Yaka mikrofonu çalıştıramadım. Onun için sessiz bir sokağa geçtim. Ee, öncelikle bu telefon bir amiral gemisi ama L G bunu en üst düzeyde bir telefon olarak çıkartmamış. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Snapdragon sekiz yüz sekiz var, sekiz yüz on yok ya da plastik kasa var. Fakat bunların hepsinin bir artı yönü var. O da fiyatta bir artı şey yaratıyor size ve bir hoşuma gidiyor. Yani fiyat performans bir amiral gemisiyle karşımıza çıkıyor. Ee, şöyle söyleyeyim onu da. Mesela bir S altıda Snapdragon sekiz yüz on vari bir işlemci varken bu telefonda sekiz yüz sekiz var. Ya da S altıda daha kaliteli bir malzeme var. Gene bunun arkasında deri de olsa plastiği de var ve hani ucuz diyebileceğimiz olabildiğince maliyeti düşük bir plastik kullanılmış. Bu da, e, telefonu biraz daha ucuz hale getiriyor. E, S altıdan ya da diğer H T C gibi rakiplerinden çok daha ucuza satılan bu telefon hani amiral gemisi cihaz isteyenler rahatlıkla alabilir. Çünkü onlarla da yarışabilecek kapasitede daha özelliklerle iyi donatılmış bir telefon. Dediğim gibi biraz daha fiyat performans yapılmış. Birkaç yüz lira daha aşağı olsun ama özellikleri de ona göre biraz daha düşük olsun diye düşünülmüş. Ee, mesela tasarım tarafına şöyle söyleyebilirim size. beş buçuk inçlik büyük bir ekranı var ve telefon olabildiğince küçük yapılmaya çalışmış çerçeveleriyle. Benim elime de güzel geldi. Ben genel olarak küçük telefonları sevmeme rağmen bu telefonla çok kolay alıştım. Güzel kısa çerçeveleri var ve beş buçuk inç ekranı var büyük. Bayağı oldukça büyük. Diğer rakiplerine göre de büyük sayılır. Tablet kategorisine girebilir. Ee, bunun dışında arkası bende siyah deri olan var ama turuncu deri olanı da yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. Tasarım olarak benim hoşuma gitti genel olarak. Ben bir eksiğini görmedim. Tuşlar gene arkada güzel bir şekilde konumlandırılmış. Ee, bunun dışında performans olarak, e, L G Snapdragon sekiz yüz sekiz kullan dedim. Bunun eksiğini çok hissediyor musunuz? Ben hissetmedim açıkçası çok fazla. sekiz yüz onda çok fazla ısınma sorunu var. Bu telefonun çok fazla ısınma problemleri de yok. Hani telefon Antutu da işte S altıdan bilmem kaç bin puan geri düşmüş, on bin puan, bir, kaç on bin puan geri düşmüş. Onlar çok ilgilenmiyorum. Telefon günlük kullanımda genel olarak oldukça iyi performans sağlıyor. Optimizasyondan bahsedeceğim. Orası biraz sıkıntılı. İşlemcinin ben çok sıkıntı yarattığını görmedim telefon açıkçası.
Ve e, Qualcomm iyi iş çıkartmış burada. Çok fazla ısınma problemi de yok telefonda. Ee, bunun dışında oyunlarda bence yeterli performans veriyor. Hani tabii ki bir S altı gibi rakipleri olsaydı biraz daha iyi performans sağlayacaktı ama bence bu halde de daha uygun fiyatla verilmesi, tanıtılması uygun olmuş, uygun düşmüş bence. Tasarım ve performanstan kı-, kısaca bahsettim. Biraz da, e, neyinden bahsedelim, kamerasından bahsedelim. Çok güzel bir kamerası var. E, on altı megapiksel, O I S özellikli, f bir sekiz lensli, dört K kayıt özelliği var, slow motion özelliği var gene. Bunlar çok güzel. E, kamerası bildiğimiz kompakt makine gibi çekiyor ve f bir sekiz olması da hem, e, portre fotoğraflar için çok iyi hem de gece fotoğraflar için bize daha fazla, e, şey sağlıyor. E, burada bir konuğumuz var. Ön kamerasıyla ilgili zaten ön kamerasıyla çekiyorum şu an. Onun da bir, e, yani oradan değerlendirmesini yapabilirsiniz zaten. beş buçuk inç çözünürlük büyüklüğünde ve, e, Quad H D yani iki K ekran çözünürlüğüne sahip, oldukça güzel renkleri var. Güzel bir ekrana sahip gene. Parlaklığı da gene gayet yeterli düzeyde. Bence bir sıkıntısı yok ekranın. Ee, bunun dışında pil ömründen bahsedeyim son olarak. Pil ömrü de cihazın beş buçuk inç ve üç bin miliamper biraz küçük kalıyor. Ee, şey olarak da küçük. Hani, e, kullanım olarak da çok fazla optimizasyonda. Hani telefonun pili çok küçük olmasına rağmen, çok küçük olmasına rağmen ve işlemcisi çok, e, düşük olmasına rağmen bazen takılma problemleri oluyor. Bunlar hep optimizasyon ve arayüz kaynaklı problemler. Bunun dışında pil ömrü çok öyle iç açıcı değil. Yani bir günü yüksek iyi bir kullanımda çıkartabiliyorsunuz ama çok çok fazla kullanırsanız bir günde zor çıkıyor ve bu telefonun pil ömrü genel olarak çok fazla iyi değil. İki günün çıkarmak için bayağı az kullanmanız gerekiyor. Pil ömrü ama çok da düşük de değil, öyle yeterli düzeyde. Mesela bana yet- Telefon genel olarak bence bu şekilde, e, alınabilir. Ve şunu da belirteyim, benim bu G dördün fiyatı kadar param olsa ve telefon alacak olsam kesinlikle ben G dört alırdım. Hani biraz daha çıkıp S altı almak biraz daha tercih olabilir ama bence fiyat performans olarak G dörtte gayet yeterli. Çok kısa değerlendirmemizi yaptık. Bu video eğer iyi yorum alırsa, tutulursa devamı da gelebilir. Şimdi ben kargo ofisine girmek üzereyim ve telefonla ilgili yorumlarımı bu şekilde genel olarak beğendim. Bence çok alınası bir telefon. Ee, hoşuma gitti benim. Ben alırdım. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Detay testimize de yine sitemizden ulaşabilirsiniz.